Mucizevi canlar, herkese selamlar. Bu güzel doğanın içinden mucizeler aksın. Hadi artık doğayla bağlantıya geçelim canlar. Sizden ricam bu, bu videoda. Eğer siz dinlemesini bilirseniz, dağ, taş, toprak, gökyüzü, yeryüzü, bütün canlı cansız gördüğümüz organizmalar, her şey konuşur. Çünkü cansız diye bir şey yoktur canlar. Her şeyin bir aurası vardır, her şeyin bir enerjisi vardır. Hadi bugün bir pratik yapın. Nasıl imkanınız varsa, neye imkanınız varsa doğayla bir olma anlamında. Bu apartmanınızın bahçesi olabilir, yolda gezerken, dolaşırken böyle herhangi bir alan olabilir. Bir gördüğünüz ağaç olabilir, çiçek olabilir. Hiçbir şey yoksa camınızı açtığınızda gökyüzü olabilir. Onunla istediğiniz gibi bağlantıya geçebilirsiniz. Onunla doğaya istediğinizi sorup duymanız gereken cevapları alabilirsiniz. Şöyle bir pratik yapın bugün. Birkaç derin nefes alın. Ondan sonra niyetlerinizi koyun. Tıkandığınız bir konu olabilir. Danışmak istediğiniz bir konu olabilir. Çözümleyemediğiniz bir alan olabilir. Veya duymak istediğiniz bir mesaj olabilir. Yaradan her yerde, enerji her yerde canlıdır ve mutlaka siz o alana kendinizi açtığınızda cevaplar size, duymanız gerekenler her yerden gelir. Aslında her zaman geliyor ama biz duymuyoruz. Beta beyin dalgasında olduğumuz için, yoğun zihin alanında olduğumuz için, geçmişte, gelecekte, kaygılarda, streste, korkuda, telaşede olduğumuz için, an, an alanına geçemediğimiz için duyamıyoruz canlar. Aslında mesajlar, duymamız gerekenler, bilmemiz gerekenler bize her zaman her yerde iletiliyor. Hadi o zaman artık onu bir duymayı seçin. Bir ağaç olabilir, bir çiçek olabilir, gökyüzü olabilir, yeşillik olabilir. Hiç fark etmez neye imkanınız olursa. Bir su olabilir. Fark etmez. Koyun niyetinizi. Duymam gereken ne var? Bilmem gereken ne var? Bu konuda ne yapabilirim? Diye bir doğaya danışın bakalım. Bir enerjiye danışın bakalım. Bir hissedin. Şu en basitinden yeşillikteki, ağaçtaki, çiçekteki, böcekteki enerjiyi bir hissedin. Bir dokunun. Dokusunu bir hissedin. Ne kadar nereye imkanınız varsa. Doğayla bağlantıya geçmeyi unuttuk. Artık bir hatırlayın. Siz duymak istediğinizde o size bir şeyler söyleyecektir. Her şey canlıdır canlar. Her şey canlıdır. Taş da canlıdır. Taşın da aurası ve enerjisi vardır.
Bunu kuantum fiziği bilim ispatlamış. Demiş ki her şey ama her şey kuantlardan, fotonlardan, belki daha da alt parçalarından bir şekilde sürekli hareket eden, neden belki daha da alt diyorum? Çünkü sürekli yeni şeyler keşfediliyor. Sürekli hareket eden elektronlardan, protonlardan oluşuyor. Ve bunlar sürekli hareket halinde. Şimdi titreşimine göre, hareket seviyesine göre, herzine göre, dalga boyuna göre biz onları algılayabiliyoruz veya algılayamıyoruz. O yüzden o bizim hareketsiz diye gördüğümüz veya katı diye gördüğümüz şeyler de değil. O parçacıkların hareket etmiş hali. Kuantların, fotonların belirli titreşimlerde rezone olmuş halleri. Biz o titreşimde olduğumuzda onu algılayabiliyoruz. Örnek şu bedenimiz katı gibi duruyor ama değil. Bilim bunu söylüyor. Atomun yüzde doksan dokuz nokta dokuzu boşluk. Şu katı gördüğümüz beden böyle değil canlar. Sadece öyle algılıyoruz frekanstan dolayı, titreşimden dolayı. O yüzden her şeyle bağlantıya geçebilirsiniz. Hadi böyle bir açın kendinize. Hiçbir şey olmasa o doğadaki canlılığın enerjisini bedeninize çekin. Buna niyet edin. O gökyüzünün enerjisini bedeninize çekin. O suyun enerjisini, ağacın, ağacın bilgeliğini alın, niyet edin. Yaradanım deyin, ağacın bilgeliği bana aksın deyin. Duymam gereken ne var, bilmem gereken ne var? Bana bildirilsin deyin. Mutlaka içsel olarak bir şeyler hissedeceksiniz. İçinize dönmeye siz seçim yaptığınızda zaten size mesajlar her yerden gelecek canlar. Yeter ki duymasını bilin. Katkı olsun, mucizeler aksın.